Tabii çok fazla yolculuk yapıyor İstanbullular otobüslerle. Yani İstanbul'da örneğin bazı Avrupa şehirlerine baktığınızda iki iki buçuk katı daha fazla yolculuğu İstanbul'da gerçekleştiriyor insanlarımız. Tabii bütün bu yolculuğun kahramanı İ E T T. Az önce İ E T T Genel Müdürümüz yatırımlarıyla ilgili bir takım açıklamaları siz kıymetli dostlarımızla ve hemşehrilerimizle paylaştı. yüz elli üç yıllık kadim kurumumuz İ E T T, İstanbul'un toplu taşımasında çok büyük bir görev yerine getiriyor. Her noktasında günde tam beş milyon yolculuğa imza atıyor İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin İ E T T kurumumuz.
Atmak üzere bugün burada birlikteyiz. Bu güzel ana tanıklık eden
yüz elli bin konserve et ürettik. yüz elli bin. Yani şu gördüğünüz konserve etlerimiz en hijyenik ortamda hazırlanmış, en doğru şekliyle e, hazırlanmış konserve e, etlerimiz. Tabii e, bunlar dana kuşbaşı konservesi şeklinde hazırlandı, paketlendi. Bunun yanına arkadaşlarımız başka bir ürün daha koydu. O da yine e, bu çok faydalı olduğu e, bilinen ilikli kemik suyu. Yani biz aslında e, bu yapılan e, otuz üç bin kırk altı konserve kemik suyu ve aynı zamanda on altı bin dokuz yüz elli dört adette işkembe çorbası hazırladık. Yani üç çeşit ürünü, üç çeşit ürünü en hijyenik koşullarda bütün tıbbi, bütün gıda kontrol mekanizmalarının en üst seviyede geçirilmesiyle beraber hazırlandı. Şimdi ne olacak? Tam iki yüz bin ailenin evine et girecek ve iki yüz bin aileye bu dağıtımlar yapılacak. Hayvan hakları ile ilgili süreçleri, meclisteki süreçleri takip ediyoruz. Oluşturduğumuz raporları paylaşıyoruz. Ne yazık ki bu süreç belediyelerle ilgili anormal bir yük yükleyen ve çok üst seviyede sorumluluk yükleyen maddelere sahipken hiçbir belediyeyle, hiçbir belediyeyle, hiçbir konuda, hiçbir aşamasında Türkiye Belediyeler Birliği ile dahi bir irtibat kurulmadan bu sürecin böyle geliştirilmesini asla ve asla kabul etmemiz mümkün değil. Bunun A partisi, B partisi, AK Partilisi, C H P'lisi yok.
O bağlamda oturalım, bunu konuşalım. Toplumsal vicdanı önümüze koyalım, süreç yönetimini önümüze koyalım, bütçe yönetimini önümüze koyalım, bütüncül düşünelim. Yapılan her kanun adımını yanlış yaparsanız, yani bir düğmeyi yanlış iliklediğiniz zaman böyle devam eder gider. Meselenin özü budur. Yapmayın bunu milletimize, bize, kurumlarımıza. Sadece bu konuda değil, birçok konuda aynı şey. Yapmayın bunu, istirham ediyoruz, yapmayın. E, bu yanlıştan dönün, oturalım hep beraber bunu konuşalım. Bunun yöntemi var.
Ve Kadıköy Belediyesi de.
Var tabii ama süreci takip ediyoruz. Şu anda net bir bilgiye sahip değiliz. Bir ihale var. İhalenin süreci, dosyası, tabii bu tür şeyler çok şeffaf ilerlemiyor bildiğiniz gibi. E, kim aldı, kim almadıdan ziyade bu nasıl ihaleye çıkıldı, içerik ne, ne değil, onları inceleyeceğiz.
Evet, teşekkür ederim.